10. sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde sıla cümlesi şibhi cümledir? Bu soruyu çözebilmemiz için 1. Sıla cümlesi nedir? Onu biliyor olmamız lazım. 2. Şibhi cümle nedir? Onu biliyor olmamız lazım. Sıla cümlesi arkadaşlar ismi mevsulden sonra gelen cümledir. Yani ellezî, elleti, ellezâni, ellâti gibi ya da men, ma gibi bir cümleyi başka bir cümleye bağlayan ismi mevsullerden sonra gelen cümlelere sıla cümlesi denir. Bu cepte, bu bir. İkincisi şibhi cümle harfi cerlerle başlayan kısa cümlelerdir. Harfi cerle başlar. Min, minle başlar, fiile başlar gibi. Bu cümlelere de şibhi cümle diyoruz. Şimdi bakalım şıklarımıza bu bilgiler doğrultusunda. A şıkkı diyor ki caet et-talibatu elleti, sılayı ismi mevsulü bulduk. Demek ki buradan sonrası sıla cümlesi. Kara ne? Neyle başlamış? Fiille. Harfi cerle başlamış mı? Hayır. Demek ki şibhi cümle değil. B'ye bakalım. Uhsinu ila men. Men'i gördük mü arkadaşlar? Men nedir? Burada ismi mevsul. Menden sonrası nedir? Sıla cümlesi. Sıla cümlesi neyle başlamış? Fi ile başlamış. Yani şibhi cümleyle başlamış. O halde doğru cevap B şıkkı. Ama yine de diğer şıkları bir kontrol edelim. C şıkkına bakalım. Uhibbu es-sadika, uhibbu es-sadika ellezî. Ellezi'yi bulduk mu? İsmi mevsulümüz. Buradan sonrası sıla cümlesi. Sıla cümlesi neyle başlamış? Hulukuhu bir isimle başlamış. Yani herhangi bir harfi cerle başlamamış. Demek ki bu da değil doğru cevap. Necahatit talibetu D şıkkı. Elleti ismi mevsulümüzü bulduk. İsmi mevsulden sonrası sıla cümlesiydi. Sıla cümlesine baktık. Ebuha diye bir kelimeyle başlamış. Yani min, fi, ila gibi herhangi bir harfi cerle başlamamış. Demek ki bu da şibhi cümle değil. Zehebe men E şıkkı ismi mevsulü bulduk. Ekele. Ekele ile başlamış sıla cümlesi. Ekele nedir arkadaşlar? Bir harfi cer değildir, fiildir. Demek ki E şıkkında da sıla cümlesi şibhi cümle değil. Bir tek B şıkkında sıla cümlemiz, yani menden sonra başlayan cümle fi harfi ile başlayıp devam eden bir şibhi cümledir. Doğru cevabımız B şıkkı.